Selamünaleyküm değerli dostlar. Gazi Fishing YouTube kanalından herkese sevgiler, selamlar olsun. Belki siz de gerek sosyal medyada gerek meralarda denk gelmişsinizdir. Yanınızdaki bir arkadaşa soruyorsunuz kaç ip kullanıyorsun? 0.12 ip kullanıyorum. İşte şoksuz şey atıyorum. Siz söyleyin 200 gram atıyorum. 0.14 kullanıyorum, 200 gram atıyorum. 0.16 ip kullanıyorum, şoksuz 250 gram atıyorum. Arkadaşlar bunların hepsi atmasyondur. Şöyle ki bu bilerek atmasyon değil, bilmeyerek atmasyondur. O da nedir? İplerin üzerinde yazan, yani ucuz piyasa iplerin üzerinde yazan iplerin değerlerinin hiçbiri gerçek değerleri yansıtmamaktadır. Fiyatına göre mal oluyor ama orada yani bu videoyu da çekiş amacım odur. Yani eğer şey yapıyorsanız, avcılık yapıyorsanız neyi neyle yaptığınızı bilin arkadaşlar. Çünkü normal bir 0.12 iple, yani gerçek 0.12 inceliğinde bir iple ne kadar kaliteli olursa olsun 200 gram atabilmeniz mümkün değil. Hele hele kurşun arkasına atabilmeniz mümkün değil. Şöyle ufaktan bir savurma yapabilirsiniz. Yumuşak kamışta şey yapabilirsiniz ama bir boğazda gerçek bir kurşun arkası avcılık yapacağım derseniz 0.12, 0.14 hatta 0.16 ipleri şoksuz kullanamazsınız. Kullandıklarını iddia eden arkadaşlar iplerin gerçek kalınlıklarını bilmiyorlar. Ben burada mikrometre ile ölçüyorum. Şöyle ki mikrometre ile gerek yok. Gerçekten iyi kaliteli bir ince 0.10 ipi alıp diğer elinize de piyasa ipini aldığınız zaman gözle görülür şekilde %100'e yakın farklar olduğunu çok net göreceksiniz arkadaşlar. Şimdi bakın elimde bir adet çapari kösteği var. Şöyle göstermeye çalışayım. Bunun kalınlığı 0.12. Yani sizin atacağınız bununla arkadaşlar 200 gram attıklarını iddia ediyorlar şoksuz bir şekilde. Ne kadar usta atıcı olursanız olun, ne kadar ekipmanınız iyi olursa olsun arkadaşlar, her şeyin bir direnç şeyi vardır. Hakkını vererek atamazsınız, kullanamazsınız. O yüzden alışveriş yaparken de evet, mesela normalde 0.16 bir ip alıyorsanız arkadaşlar bunlar 0.24, 0.25'lere tekabül ediyor. Evet, onunla şoksuz atabilirsiniz. Çünkü ipin gerçek kalınlığı 0.24, 0.25. Yani anlatabilmiştirim umarım. O yüzden bu değerleri düşünerekten şey yapmayın. Yani bir mağazaya gittiniz, iki tane ipi alın. Bir en üst seviyenin 0.10'unu isteyin. Bir de normal piyasa malı 0.10'u isteyin. İpe şöyle bir gözle bakın. Evet, o an bütçeniz yetmeyebilir, alamayabilirsiniz ama o ipin gerçek değerini orada görmüş olursunuz. Ha, gidip bu sefer de mesela şey almayın arkadaşlar. Ucuz iplerden alacaksanız onlardan da mesela 0.16 aldığınız zaman dediğim gibi 0.23, 0.24'lere tekabül edecektir. Daha ince kullanmak istiyorsanız ne yapabilirsiniz? O ucuz iplerin mesela 0.10'unu 0.12'sini alır. Ucuna da işte o 0.16 dedikleri ipten alıp şok yaparak bu şekilde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ama işte meraya gittiğiniz zaman şeyi söylemeyin. Ya ben 0.12 ile 200 atıyorum, 0.16 ile 250 atıyorum. Bu şeyleri söylemeyin çünkü bunlar gerçek değerleri değil, insanları da yanıltmış olursunuz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.